Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's karakterleri olarak arkadaşlar Murder Mystery oynayacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun Ahmet ve Dorişka var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Ya da herkesin gerçek adını söyleyeyim, yani FNAF adını söyleyeyim. Ben Freddy, Kübra Chica, Pratik Monty ya da Monty, Doracığım Roxy, Ahmetciğim de Foxy. Abi sizin isimler biraz osuruktan sallama gibi Ahmet. Niye öyle?
Evet ya, ben de anlamadım.
Roxy, Foxy.
Ben hiçbiri aklımda kalmadı.
Biri tilkicik de diğerini bilmiyorum. Diğeri de kurtçuk galiba. Tırtıl anlamında değil, hani kurtun küçüğü gibi. Evet arkadaşlar.
Roxy çıkar.
Roxy olabilir. Aynen doğru. Ne oluyor lan? Biri arkada evet arkadaşlar diye benim videomu açtı. Kim o?
<laughs> Yankı yaptı.
Ha, yankı mı yaptı, pardon. Evet arkadaşlar, bu arada lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İki saniyenizi bile almaz. Abone olun ki ailemiz daha da büyüsün. İlk turda arkadaşlar kim acaba katil? Söylemek isteyen var mı günün ilk katili benim diye? Cesaret.
Benim katil.
Benim.
Ne Ahmet?
Aa, Ahmet tuzağa düştü arkadaşlar, kaçın. Ahmet katil.
Hayır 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 değil.
Abi bir dakika, katil bence Pratik abi.
Kaçın.
Pratik abi sen misin?
Yok kanka be. Nerede o günler?
Pratik abi, pratik. Şimdi Ahmet'i öldürecek.
Kaç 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 geliyor.
Kübra sen sen bak söyle Kübra.
Söyledim ya, inanmadın.
Ya ödüm koptu be.
Benim dedi ya.
Uuu, lü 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 lü. Öldüren mi?
Git buradan.
Geliyor.
Ya ben de seni öldürürüm istersem, öldürmüyorum Kübra. Kübra
Abi vurman lazım.
<laughs>
hadi masumları öldürek var mısın? <laughs> Falan diyor.
Tamam hadi.
Gidiyor lan bu arada. Bunlar animatronik abi.
Gel buraya. Koca kafalı gel buraya.
İstemiyorum.
Abi kimse ölmediği sürece katil sayılmaz sonuçta bu kız. Doğru değil mi?
Evet. <laughs> Gel.
Abi, abi birini yok etmek için illa birini öldürmesi lazım.
Oy Ahmet'im. Kardeşim.
Ayaküstü öldü Ahmet.
Ahmet seni yağlayacağız kardeşim.
<laughs>
Yağlı yağlı düzelteceğiz seni, merak etme Ahmet'im.
Ya getirin. Zeytinyağı istiyorum.
Tamam, zeytinyağı da süreceğim sana, merak etme. İlk turda Freddy Chica'yı mucukladı biraz. Tabii ki ilk turumuz her tur olduğu gibi ısınma biraz daha. Bakalım bu turdan sonra ciddi ciddi başlayacak. Doracığım sen karakterini seviyor musun kardeşim?
Abi benimki güzel, ben sevdim, böyle mor güzel, beğendim.
Evet. Ben de ben de seviyorum ya. Böyle tatlı bir rockçı kurt bu. Baya güzel. Bu arada bu karakterlerin çoğu son oyundan biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet abi.
Bir tek Ahmet galiba son oyunda yoktu, öyle hatırlıyorum Ahmet'in karakteri.
Evet, beni dışladılar.
Ee, evet kardeşim sen eski oyunlarda vardın ama onu da unutmuyoruz. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ya. Çok zor bir şey değil ya. Like atanlar bak karneleri süper geliyormuş. Unutmayın bu sözümü de. Sonra sene sonu hatırlarsınız. Evet şöyle bakalım. Hmm. Hmm.
Oğuzhan abi katil.
Yok ben masum.
Hım demesini,
Kübra abla bence.
Ben masum Ahmet.
hım demesinden anladım.
Ya beni yine oyun attı arkadaşlar ya.
Ya Kübra'cığım yalan söyleme,
Kübra abla.
<laughs>
burada dans ediyorsun.
Anam.
Evet.
Ya katil Kübra ya.
Ben demiştim.
Kübra dur dur şarkı söyleyeceğim.
İlk seni keseceğim. Kapatacağım burayı.
Ş- şarkı söyleyeceğim, dur dokunma.
Burada keseceğim.
Dur dur dur, dur dokunmazsan şarkı söyleyeceğim. Benim adım Fred. Ay pardon, yanlış tuşa bastım. Benim adım Freddy. Ben animatroniyim. on dolar atarsanız göbek bile atarım. Çok iyi dans ederim. Biri vursana lan şunu artık, biri öldür. Abi o kadar performans sergiliyorum ya. Biri öldürür abi ya.
Hiç beğenmedim. Dedim ki bari sesini keseyim.
Abla, abla beni öldürme.
Gel kız Dora.
Abla hayır. Ben ölmek istemiyorum.
Oğuzhan abi öldü mü?
<laughs>
Oğuzhan abi öldü mü?
Evet ama senin gibi.
<laughs> Ahmet sen niye yanıma geliyorsun oğlum? Bu Kübra ne
Ya of
Abla.
yapmış abi?
ya.
Vur vur Dora vur.
Ay, üzgünüm Dora
Aa.
Allah öldüm.
kardeşim.
Evet, Kübra'nın Chica'sı aldı bu defa. Herkese pıtır pıtır kesiyor. Kübra'cığım bir şey söyleyeceğim. Vücudun niye kisimisi senin canım?
Ya, ya şey biz, benim elbisem yoktu da ben dedim ki kisimisi ödünç verir misin?
He.
O dedi ki gel kardeşim vereyim.
Ha güzelmiş. Dur lan, video bana çekiliyor, sen arkaya geç. Video bana çekildiği için.
Ya pa- pardon.
Şu ortada ben durayım. Ha.
Ben pratikle seni karıştırıyorum bazen.
Pratik abi, senin karakterin timsah biliyorsun değil mi? Timsahları sever misin kanka?
Evet kanka.
Kanka biliyorsun timsahların bir özelliği vardır. Avlarını yedikten sonra ağlarlar kanka. Sen de bugün katil olursan öldürdüğün herkesin arkasından ağlar mısın abi?
Evet, timsah gözyaşları yapacağım kanka.
Vay be. Hem ka- Ahmet ağzın kokuyor. Pardon, ayağın kokuyor.
<chuckles>
Bence <chuckles> kaka yapmış kanka.
Ahmet başka bir şey kokuyor da olabilir. İner misin sırtımdan? <laughs> Allah'ım yarabbim.
<chuckles>
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Bir pırtladı galiba.
<chuckles>
Bir ses geldi çünkü ben duydum. Siz duymamış olabilirsiniz. Yine masum abi.
Evet.
Lütfen masum olmak istemiyorum ya.
Ben yine katilim. Han Kanal ilk seni öldüreceğim.
Evet. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bir şey söyleyeceğim abi. Dorişkom hasta ya. Evet, Dorişkom hasta. Herkes hep birlikte bir A diyebilir mi arkadaşlar?
Evet.
Ben Dorişkom hasta deyince. Dorişkom hasta ya.
Aa.
Kübra tek kaldı. <laughs>
Ay ben de dedim.
A- Ahmet seninkinin sesi gelmedi kardeşim.
Gel buraya. Gel buraya Han Kanal.
Kübra dur dur dur. Dur. Abi. Kı- bir dakika kılıç.
Ben katil değilmişim.
Kim katil?
A- A- Ahmet katil. Ahmet katil. Kaçın Ahmet katil.
Kim katil? Abi kim katil?
Ahmet Ahmet katil. Gerçekten söylüyorum. Lan gitti kız. Oha şipakat açtı. Dora kaç. Dora kaç. Koruyacağım kardeşim seni.
Abi beni niye takip ediyorsun? Sen öl.
Yalancı katil hepsi ya.
Kardeşim ben katil değilim. Ben masumum.
Oğuzhan
Ahmet katil.
Yok
Dora
abi.
abi.
yanlış yere gittin. Dora ne yapıyorsun?
Biliyorum biliyorum abi biliyorum.
Yanlış yere gittin. Seni öldürecek ilk olarak. Manyak.
Yok abi yanlış yer değil ki.
Nasıl değil ya?
Yok abi orası farklı yer.
Ben en azından belki bir kendimi savunabilirim. Ahmet.
Abi.
Geliyor. Ahmet bulamıyor sizi.
Ah be. Ulan mouse var ya, sensitivitesi Allah'tan yüksek.
Çıkmayacağım.
Ben abi Ahmet'e bu, da, bu defa kazanmasına izin vermeyeceğim.
Abi verme ama ben kazanacağım.
Heh. İlle de ille de kazanacağım diyor yani.
Evet.
Abi bu savaş onur savaşı.
Ahmet hiç bulamıyorsun ki süre dolacak.
Abla daha bir dakika kırk saniye var. Ben şu an çok temkinli oynuyorum. Kesin burada bir.
Geçtim bak Han Kanal saklanmış arkada.
Allah.
Ahmet yakla. Oha!
Abi yanlış.
Lan abi nasıl ölmüyor ya? Ağzından vurdum onu. Ya bir şey söyleyeceğim abi.
Oo, headshot.
Bu çocuğun attığı bıçaklar benim ekrandan dışarı çıkıp bana giriyormuş gibi oluyor. Her defa ben korkuyorum ya.
<chuckles>
Ahmet bir şey söyleyeceğim. Karakterin kardeşim altını seviyor herhalde. Dişlerinin altın altın.
Dora, Dora geliyor, Dora geliyor.
Abla!
Ya.
Öldüm.
Oo, havada vurdu ya. Yuh artık.
Doğru havada havada
Evet bugün
Aa,
uçtu.
bak kaç tane bölüm oynadık.
Abi ben zorladım.
Bu kadar katil kazandığını hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz abi? Demek ki Five Nights at Freddy's karakterlerinin şerifi çok kötüyken katilleri çok iyi abi. Zaten evet.
Evet ya.
Ahmet bu arada gerçek hayatta kardeşim animatronik olmak ister miydin?
evet.
Niye? Mesela ne faydası olacak sana?
Çok güçlüyüm.
Kardeşim sadece güçlüsün. Pilin bitti mi ne yapacaksın?
Doldururum. <chuckles>
Her, <laughs> her şeyde bir lafı var.
Şarja takarım kendimi. <chuckles>
Ahmet çok güçlüsün de beyin var mı?
<chuckles>
Ahmet bir şey söyleyeceğim.
Abi var.
Senin altın niye Fazbear? Ahmet'in altı Fazbear, üstü Foxy.
Evet.
Abi onu e, Çin'den getirttik.
Evet. <chuckles>
Kardeşim <laughs> seni biten parçaları birleştirmişler de yeni robot yapmışlar gibi.
<chuckles> Evet abi.
Elimizdeki aynen toplama robot.
Toplama galiba kanka.
<laughs>
Altım üç bin altmış üstüm Intel üç.
Oo, olsun. Pentium üç değil en azından Ahmet.
<chuckles>
O, Ahmet bilir misin Pentium'ları kardeşim sen?
Yok.
Buradan Pentium'ları bilen yoruma yazsın ya. Pentium iki vardı. Benim ilk bilgisayarım Pentium iki'di ya. Kübra benim ilk bilgisayarımın RAM'ini söylersen, ekran kartını söylersen kaç e, megabayt ya da gigabyte ya da kilobayt olduğunu sana yemek ısmarlarım.
Ulan ben kendi bilgisayarımın şu an kaç şey olduğunu bilmiyorum. Nasıl bir...
Vallahi. Kübra.
Ama en iyi şey çok iyi bildiğim bir şey. Aa,
Ne oluyor ya?
Evet Kübra'cığım şöyle cik cik geri döndü arkadaşlar.
kalbim.
<laughs>
Cik cik geberdi.
Cik cik'in çok çabuk işi bitti. Evet Kübra bilemeyeceğim dedi. Ahmet bir fikrin var mı kardeşim? Aynı yemek fikri sana da geçerli.
Abi şimdi e, bir daha söyler misin abi şimdi neler o?
Evet. Benim ilk ekran kartım kardeşim kaç gigabyte, kaç kilobayt ya da kaç megabayt?
Videoya başlarken ben videoyu çekmeye yoksa başlamadan da önce mi?
Hayır lan. Ahmet o ekran kartlarının değeri var ya kardeşim, iki gigabyte, üç gigabyte, işte dört.
Evet.
Benim ilk ekran kartım sence kaçtır diyorum.
Bence on altı gigabayt.
On...
E, ay abla.
Kübra daha on altı bize gelmedi.
<chuckles>
Normal tarihte oluşmadı. <laughs>
Abla on altı çok.
Kübra'nın teknolojiye yaklaşımı, teşekkür ederim.
O zaman bir gigabayt. <chuckles>
Yok değil.
Abi.
sıfır beş. <chuckles>
Değil Kübra. Yine yine bilemedim. Efendim Ahmet.
Üç.
üç mü? Ahmet, Ahmet bu değerler iki, dört, sekiz falan hani ikiye katlanarak gidiyor biliyorsun değil mi?
Neyi ama?
He.
<laughs>
Hani iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört hani öyle öyle.
<chuckles> O öyle miydi ya? Ben sayı sayı gidiyor zannediyorum.
Arkadaşlar benim ilk ekran kartım sekiz megabayttı abi.
İki.
Oo.
Hı.
Aa.
sekiz megabayt ekran kartım vardı.
Ben yir- yirmi beş diyecektim biliyor musun?
Kanka ya, yanlış dedim be kanka. Bilemedim.
Katil, katil kanal.
Ne? Katil kanal kim?
Freddy mi?
Sen. Hayır.
Abi bana gelme.
Freddy abi hain abi.
Ben hastayım zaten.
E, hastaymış ona dokunma.
Gitme Ahmet.
<chuckles>
Evet.
Abi teslim ol gel çay içelim. Yoksa vururum.
Çık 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 çık.
Geleceğim. Lan geleceğim diyorum vuruyorsun.
Abi dur.
Vallahi teslim olmuyorum.
Silahını yere at.
Abi hayır.
Silahını yere at abi.
Dora'yı tuttum.
Abi silahını yere at.
Ah, Dora hastaydı pardon kardeşim. Ahmet tamam attım Ahmet.
Abi.
Allah kahretsin beni. Katil ettiler.
Bırak bırak abi bırak gel.
Bıraktım ama ya bıraktım.
Pişman oldu pişman.
Ahmet pişmanım dur.
Çay içeceğiz diyorum.
Ahmet pişmanım bir dur.
Çay iç. Allah.
Tedirgin oldum bak.
Aa, geliyor.
Pişman <chuckles> pişman olmuş halini görüyorsunuz.
<laughs> Pişman olmuş halim aynen. Ya Kübra bir gider misin ya? Kü- Kübra bir şey deneyeceğim.
Gidemem.
Hop hadi vur beni. <laughs>
Aa.
Hop hadi. Hop hadi.
Vallahi vurulmuyor.
Hop hadi. Kübra vuramaz ki. Kübra vuramaz ki.
Ya gerçekten.
O zaman ben seni öldürmeye geleyim yavaştan. <laughs> Nasıl kaçıyor?
Ya çok zor.
Hadi Kübra. Hadi versus time kübik. Hop. Aa iyi kaçıyor lan. Ah be. Ah be.
<laughs>
Süre bitiyor kanka.
Ya Kübra. Yok kanka daha var. Elinde sonunda birimiz öleceğiz.
Hadi bakalım. Ay.
Oy.
Ya ya ben ölüyorum hep.
Oho! Kafadan zınkladı ha.
Evet arkadaşlar tekrardan şöyle Chica'ya binelim. Cik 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 like istiyor arkadaşlar.
Cik cik öldü yine. <laughs>
En, en fazla böyle like isteyebiliyor. Evet çok güzel, çok enerjik bir bölüm bu arada, çok beğendim. Ama son dört turumuza gidiyoruz. Niye son dört tur kalırken insan söyler ki? Sonra tadı damağınızda kalıyor ya arkadaşlar. Ondan şimdiden alıştırayım. Özellikle pratik abim.
Haydi.
Hadi bunu seçelim. Bu çok güzel.
Tamam.
Doriş.
Abi vantilatörün ayağı çıktı.
Efendim abi.
Neyin ayağı çıktı?
Vantilatör.
Vantilatör.
Lan tabii.
Vantilatör mü?
Ha gerçek hayatta bir şey yaşamış. Ahmet geçmiş olsun kardeşim.
Ben de senin ayağın mı çıktı zannettim ya.
Abi hayatımda gördüğüm en tatlı Roxy bu Dorişko. Şu tatlılığa bakar mısın küçük?
Evet çok tatlı ya.
Sen jetonla mı çalışıyorsun canım? <laughs>
Abi ben ben de böyle piercing yapacağım.
Ne piercingi?
Kulaklarımı.
Kulaklarımı. Onlar acıtıyor galiba Dora. Bence bir iyi araştır ondan sonra kardeşim. Haberin olsun. Ben öyle...
Tamam.
Kübra sen öyle bir şey biliyor musun?
Ben bilmiyorum. Ben ben korkuyorum, çok acıtıyor. Zaten kulaklarım da benim e, çok acımıştı. İlk deldirdiğimde ağlamıştım.
Aa.
Ama kaşıma yaptıracağım.
Ay çok acır Dora.
Dora kaşı düşen insan... Ya Dora sen niye böyle sakat şeyler yapıyorsun? Ha?
Burnuma
Ya ne yapıyorsan yap, ben gidiyorum ya. Ben vazgeçtim arkadaşlar. Pratik abi gel şurada ölelim birlikte.
Abi.
Efendim Ahmetciğim?
Har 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 har
Katil galiba.
Ahmet'in...
Anlık izleyicilerin kulakları cici.
har har har.
Ahmet...
Allah, katil var orada.
Bir dakika arkadaşlar, Ahmet'in yağlanması lazım.
Gördüm bıçakla.
Bir yağ getirebilir misiniz?
<chuckles>
Arkadaşlar sıkıştım, yardım edin. Cik cik. Heh, düştüm.
Y- yalan söylüyor. Arkadaşlar katil içimizde olsa içimizden geçerdi zaten. Demek Kübra katil.
Hı hı.
Har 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 har.
Ahmet. Ağzında atlar mı koşturuyor kardeşim, ne oluyor?
Abi bu şarkıyı bilmiyor musun abi?
Benim de...
Nasıl bir şarkı o ya?
Ya niye öldürüyorsunuz beni ya?
Abi.
Kim o?
Aa, Ahmet katil. Dora temizle şunu.
Ben değilim, ben değilim, ben değil. Allah.
Oh.
Bravo sana.
Oh.
Ana yan yaptı, çamura
Jump scare.
Oo.
battı.
vurdum abi.
<laughs>
Ben gördüm o bıçağı az önce zaten.
Bak bak bak. Dora da küpeli küpeli bak nasıl öldürdü.
O kılıç, o kılıç da abi.
Öyle mi?
Doracığım ellerine kollarına sağlık kardeşim. Çok güzeldi.
Sağ ol abi.
Ahmetciğim gel, burada yağ var kardeşim, yağ girelim. Gel.
Abi geleyim ya, girelim.
Oo. Gelin gelin arkadaşlar, makineleri yağlayalım şöyle. Animatroniyiz sonuçta biz.
Evet.
Kübra, Kübra tekte bir kere söylesene benim daha demin söylediğim şeyi.
Robot.
Makineleri yağlayalım biz. Anim, anim, ne dedin?
Ha ha.
Animatroniz.
<laughs>
Animatroniz. Animatroniz.
Atopatrapatik.
Hayır, ne dediğini ilk anlamadım o yüzden.
<laughs> Pratik sen söyle kanka hadi.
Animatronik.
<laughs>
Animatroniz. Animatronik.
Dora sen söyleyebiliyor musun?
Animatroniyiz biz.
Vay vay.
Uuu.
Uuu, kızlar iyi söylüyor. Ahmet peki sen söyleyebilir misin?
Animatronis.
Biz bir animatroniyiz.
Animatronis. Va
Biz bir animasyonuz.
<chuckles>
Animatronis.
Ya Ahmet süpersin kardeşim. Ne güzel söyledin lan öyle.
Animatronişka.
<chuckles>
Do evet pratik <laughs> pratik oyunu robot aynı zamanda Rusça da biliyor arkadaşlar. Arkasındaki sırtındaki Rusça butona bastığınızda Rusça konuşuyor.
Evet.
Kanka konuş bir.
Animatros. Animatronişka.
Han Kanal katilsin.
Nasıl katil? Nereden biliyorsun?
Ne bileyim, öyle hissettim. Ay, ya vallahi biliyordum.
Oha, katilmiş.
Bak hissetmiştim.
Abi öldürme beni.
Ben beni öldüreceğini bildiğim için önce ben davrandım.
Aa, pratik dikkat et.
Sen nereye?
Saklanıyor pratik, dikkat et. <laughs> Aga be.
Allah kahretsin.
Timsah kesti.
Oğuzhan abi.
Allah belanı vermesin. Kaçabilirsen kaç. Bak.
Allah.
Kaçabilirsen kaç.
Abi hadi Sans ay şey Undertale. Dın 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 dın.
<laughs>
<chuckles> Aga be.
Öldü lan.
<chuckles>
Sırtındaki kılıç fırladı Ahmet'in. Bir gidip yakından baksana.
Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Ahmet sen niye ayakta ölüp duruyorsun? Oha Ahmet'e bak, evlenme
<chuckles>
E, oturmuş o ya.
teklif ediyor sanki.
<chuckles>
Abi asla düşmeyeceğim.
Bana bana üzülüyor galiba kanka.
Büyük ihtimalle kanka sana üzüldü. Senin durumuna çok üzüldü kanka.
Bir şey diyeceğim. Pratik de ayakta ölmüş ki sırt üstü.
Ahmet ben niye oturamıyorum böyleyken lan? Baksana sanki bir şeye batıyor gibi oluyor. Oh. Dora.
Bı- bıçak batmasın kanka.
Dora saklanmış.
Abi beni öldürme.
Kardeşim gel.
Barış yapalım.
Gel son kapışmayı birlikte yapalım rahat rahat.
Barış yapalım.
Dora koş al. Dora koş al. Çabuk Dora.
Git al git al aşağı indi.
Ne abla bana uzak nerede bilmiyorum ki.
Aşağıya girdi.
Meydanda meydanda şeyde.
Bodrum'da.
Bu durumda mı?
Koridorda. Koş.
Abi öldürme.
Ko- Geliyor.
Ya bu kız hasta ya. Ben bunu öldüremiyorum. Çok üzülüyorum şu an.
<laughs> Sesi bile hasta yani görmüyor musun?
Aynen. Arkadaşlar bu arada salgın var.
Burnum tıkandı.
Dikkat edin. Ellerinizi bol bol fırçalamayı şey <laughs> fırçalamayı mı? Yıkamayı unutmayın. Böh! Oh!
Aga.
Ano.
Korktum.
Ya Dora.
Wow! İlahi adalet diye bir şey var. <chuckles>
Evet var, kabul ediyorum. <laughs> Güzel öldürdü beni. Dora iki turdur iyi şeriflik yapıyor ya. Bu kasabanın şerifi yok mu diyenlere şerifli
Korktum abi bir anda.
Vallahi.
olduğunu gösterdik arkadaşlar.
Tak diye götürüyor yani.
Aynen öyle. Geriye son iki tur mu kaldı Kübra?
Üç.
Üç tur.
Nasıl lan bu dört tur diyeli ilk turu mu?
Evet.
Evet.
Vallahi benim tadım damağımda kalmış yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya da ben yanlış saydım. Ahmet. Okul.
Abi.
Ahmet okulda en sevdiğin ders.
Abi.
Boş ders. <chuckles>
Yok da ben ciddi ciddi e, beden hocasını çok seviyorum, beden ondan dolayı.
<laughs> Yok da. O zaman Ahmet buradan Beden hocana selam söylemene izin veriyoruz.
Var.
Söylüyorum beden hocam merhabalar. <chuckles>
Merhabalar hocam.
Beden hocam merhabalar. Bir tost ısmarlar mısınız?
Abi hoca One Piece biliyor abi.
Hocam o kadar o kadar spor yaptık ki burada çok iyiyim diyormuş.
Luffy mi? Bir dakika, Ahmet'in hocası One Piece izliyor abi. Oo.
Oo,
Bizde böyle hocalar
Abi.
çok iyi.
yoktu Ahmet. Biz anime deyince öğretmen ne o diyordu ya. Düşün.
Abi the best teacher in the world. <chuckles>
O kadar.
Evet.
Abi işte. Biz öyle hoca gelmedik.
Abi bu arada yanıma gel abi.
Evet. Evet. Bakayım.
Har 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 har.
Kaçma hakkın var mı yoksa böyle öldürecek misin beni?
Ne bu ya?
Oho! <laughs> Kübra selamünaleyküm.
<laughs> Vay.
<laughs> Kübra. Ahmet kıyamam lan çocuk.
<chuckles>
<laughs> Yalnız o kadar o kadar öldü hiç yıkılmadı çocuk.
Üzüldüm.
Hep ayakta ölüyor ya. Çok güzel. Evet.
Tam bir şey gibi, efsane gibi. <chuckles> Efsaneler yıkılmaz.
Efsane adam ya. Bir de gelip müziğini söyleyip <laughs> söyleyip duruyor.
<chuckles>
Ahmet süpersin kardeşim. Şimdi arkadaşlar Police Station'ı bayağıdır seçmiyoruz herhalde. En sevmediğim haritalardan bir tanesi. Çok karanlık geliyor. Sanki Brookhaven'da bir gün geçiriyormuşum gibi bu harita.
Brookhaven'ı sevmiyor musun? Bunu mu demek istedin?
Buna cevap vermeyeceğim. <laughs> Bu düşünüp düşünüp değil mi?
<laughs>
Buna cevap vermek istemiyorum. Yo, seviyorum Brookhaven'ı ama.
Olur mu ya? Han Kanal çok sever Brookhaven'ı.
Brookhaven'ı seviyorum da böyle daha tatlı renkleri de olsa keşke diyorum hani Kübra.
Karanlık olduğu için harita evet.
Aynen çok gri ya. Pratik abi böyle değil mi? Sanki siyah beyaz film gibi.
Aynen. Kendimi eski filmlerde hissediyorum.
Böyle olmaz abi. Bu kadar da değil. Monty ne yapıyor Monty?
Pratik katil.
Ne?
He, katilim.
Allah kahretmesin ben. Allah kahretmesin ben.
Kanka katilim, seni temizleyeyim mi?
Kanka ya öldürme gözünü seveyim kanka. Bıçağı sok yerine ya.
Evet, sen iki seferdir öldürüyorsun kanka.
Kanka gözünü seveyim, video çekiyorum, öldürmeyin ya.
Bir kere de bir kere de ben öldürem.
Kübra abla.
Vur vur vur.
Ya ben nasıl katil? Aa, ana.
Ya oha pratik ya.
<chuckles>
Al, Allah seni bildiği gibi yapsın. Dora neredesin Dora? Allah kahretsin.
Ben abi beni harita attı.
Kardeşim ya.
<laughs>
Baga düştüm.
Kardeşim yardım et bana. Pratik peşimde. Dora.
Abi sen neredesin?
Ha, pratik peşimde ne, ne demek neredesin?
Yok abi, pratik abi nerede peşinde?
Pratik pratik peşindeyse bu yerdeki kim?
Arkamdaydı.
<laughs>
Aa, Olsun abi mi katil?
Oo Küb Kübra işleri bozmak da üstüne yok Kübra'cığım.
Abla?
Dora zaten farkında, seni arıyor silahla.
Sa Safı oynuyor kanka.
<laughs>
Fazla oynama Dora. Dora tuvalette bekliyorum kardeşim seni. Kanıtı da bu.
Abi tuvaletteysen çık.
Nereye çıkayım? Geliyor musun gelmiyor musun?
Abi beni öldürdükleri yere gel.
Seni öldürdüler mi ki Dora?
Kardeşim seni öldürdülerse sen...
Yok yani. Abi ben öldüm.
Ben niye bulamıyorum? Ne biçim bir harita bu?
Geri dön Hakan.
Karşılaşacaklar önce.
Yukarı çıktı Dora şimdi.
Abi bu ne ya?
Abla nereden gelecek?
Bulamıyorsunuz ki, ikiniz de çok uzaksınız.
İki noob bir araya gelmemeli.
<laughs> Gerçekten bu harita çok karışık.
Abi tuvalete gel.
Dora neredesin? Allah belanı.
Aha, görüştüler.
Abi tuvalete gel.
Niye? <chuckles>
Ne yapacaksın lan tuvalete?
Tuvaletteyim. Dur.
Tuvalete gel abi. Hop!
Ay.
Hop! Ha yandın Dora.
Dora.
Allah.
Gittin Dora.
Gittim. Abi ne yapıyorsun?
Tuvalette yapılmaz böyle şakalar ya.
Hayır abi vurma.
Lan vuramıyorum. Oha bu nasıl kaçtı? Hıt! Oh be.
Ya
Oy.
Oo.
öldüm.
Sen hep ne yapıyordun şöyle oturuyordun değil mi üzerimize? Al.
He.
Oh.
<laughs>
Pesti, pestili çıksın aynen kanka.
Abi osurma şimdi.
Fırt yap kanka.
Bir pırt diye böyle bir pırtlayalım üstüne de. Evet arkadaşlar bugünün son turuşunu oynuyoruz bakalım.
Öldüm de.
Bu arada like atıp abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Ya niye son tur ya? Çok güzel.
Evet, be- benim de aynı şekilde her defa tadı damağımda kalıyor. En sevdiğiniz bu haritalar içinde en sevdiğinizi seçin abi.
Otel.
Evet ya.
Niye hepimiz aynı haritaları seviyoruz bu üçleme içerisinde mesela?
E, güzel otel.
Ben o seçeceğim.
Peki bu, bugün arkadaşlar hiç gelmeyen bir bölüm var. Kim bilebilir?
İyi, ışın.
Tabii ki ışınlanma.
Klon.
Evet.
Evet.
Evet abi, ışınlanma gelmedi bugün, şaşırtıcı.
E, ondan e, sıkıldık kanka ya.
Belki kaldırılmıştır abi. Bu kadar uzun oynadık oynadık hiç gelmedi.
Ha,
Dora katil oldu mu bugün?
doğru.
Dora
Hayır.
E, Dora katil oldu
mı?
Oldum bir kere abi ilk başta.
galiba. Ben hiçbir şey olmadım kanka.
Ha, genelde video, video bitince oluyorsun ya.
İki sefer şerif oldum. Katil olamadım, ona yanıyorum.
Ayda. Ah, ben şurada azıcık oturayım ya.
Ar, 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 ar.
Ahmet.
Abi.
Ha. <laughs> Kaçıyorum. Ahmet'ten korsan şarkıları geliyor arkadaşlar bu arada. Bilmiyor kardeşlerim.
Abi yok o şey bir şeyin şarkısı.
Ay düştüm.
Ya işte normal Freddy'nin.
Kardeşim bu şeyde çal... Sea of Thieves'te de çalıyordu kardeşim. Bu korsan müziği.
Ya.
Ne oluyor lan?
Oo.
Nedir ya öyle de olmaz ki.
Bayılan köpüş.
Ayıptır günahtır.
Kim öldürdü lan Ahmet'i?
Pratik abi yaptı.
Daha Dora yalan söyleme, sen yaptın görüyorsun. Aşağı atladım. Kübra tepede, Kübra tepede. Vur Kübra, Kübra vur onu.
Abla!
Ne? O düştü. <laughs>
Abla, aa yere düştü. <laughs>
Kanka oyunlar çok kısa sürdü.
Efendim.
Son bir tur yapalım mı?
Ya bu pratik niye bu kadar seviyor bu oyunu ya? Tamam lan yapalım, ben de çok seviyorum. Hadi bir tur daha.
Evet.
Pratiğin bahanesinde ben kendim tekrar oynamak istiyorumdur aslında.
<chuckles>
Evet. Hadi bakalım neler olacak göreceğiz. Arkadaşlar like atmayan kardeşlerimiz var. Görüyorum, like atmayı unutmayın. Evet.
Nine.
Yine mi aynı harita?
Like, like.
Mike mı?
Like, like.
Kübra Mike dedi ya. Mike kim Kübra? Mike mı atsınlar bize? Like.
Evet, Mike de olur. Like atın ama siz yine de.
Evet. Mike herhalde Kübra'nın bir arkadaşı. Tanımıyoruz biz. Tanıyan varsa Mike'ı yorumlara yazsınlar. Kim Mike?
Like'ın kardeşi.
Michael Jackson.
<laughs>
Mike'ın Mike'ın ben Aa, boş ver. Ben gidiyorum.
Anim animatronik.
Beynim animatroniyim ben.
<laughs>
Bozuldum. Robot değil mi böyle takılıyor? Aa, son turda çok güzel bir şey geldi arkadaşlar bana.
Ahmet katil.
Katil olsan abidir.
Basur şey.
Ben başka bir şey bilmiyorum.
Yo yo. Yo biz Dora ile yukarıdaydık. Biz ikimiz de katil değiliz
<chuckles>
Evet.
yani.
Abi.
Ahmetciğim katil sensin. Kolay gelsin.
Yok. Oy abi ben bir an.
Kanka Dora çok kötü üşütmüş, onu doktora getirdik.
<chuckles>
Evet.
Evet beni doktora getirin.
Evet abi bir doktora götürelim de bir boğazına baksın.
Doktor nerede?
Doktor bey.
Hey doktor!
Doktor bey.
Eh,
Bu benim kardeşim de bu hastalandı. Bir boğazına bakabilir misiniz?
sebebi ne?
Öskürüyor.
Sebebi bilmiyoruz ki.
Öskürüyor. Ya, yağ öksürüyor.
Yağ mı öksürüyor?
Evet. Ben uzakta durayım da bir hamle mamle yapılır.
Midesini bantlayın.
Ee?
Nasıl?
Bantlayın, bu siyah bantlar oluyor ya. Çevirin onunla bantları.
Kardeşim ne alakası var?
He.
Balgam üretiyor diyoruz.
Abi ben bu doktoru hiç sevmedim.
Allah!
Allah!
Lan anam Dora mı katilmiş?
<chuckles> Aa, nasıl öldü baksana.
Lan doktora.
Ana.
Doktora ne oldu acaba?
Lan Dragon Ball oldu. Ağzından Dragon Ball çıkıyor.
Doktor iyi misin?
Abi çok iyiyim.
Aa kardeşim katil hastalığına yakalanmış. Herkesi öldürmeye çalışıyor.
Ay.
Allah!
Öldüler.
Do Dura, Dura yapma.
Bunu ben düzeltememiştim.
Kanka ben sana demiştim ya. Dora'yı götürmeyelim doktora.
Dora canım yapma lütfen kardeşim.
Abi ben çok hastayım, bana iyi doktor bulun.
Dora yapma böyle. Kardeşim bu sen değilsin. Ben seni tanıyorum.
Hep, hep hapşırıyorum.
Kardeşim hapşurken bıçak mı fırlatıyorsun? Ne abi? Hapşur şak diye.
Evet.
Sana kim dedi bıçakla gez mahallede diye. Onu. Aa yapma. Abiye kalkmaz.
<laughs> Ay
Ağzını burnunu kırarım ha. Biz de boş değiliz. Çekerim emaneti.
abi ben hastayım. Acı bana.
Sağlarım adalete. Nerede lan bu?
Abi ben çok hastayım ama acı bana.
Heh, odada kaldı. Heh. Sen çıkmayacaksın mı şimdi oradan?
Gitme gitme gitme. Allah.
Sen şimdi oradan çıkmayacaksın mı?
Abi V S atalım.
Ha, çıktı. Pratiği öldürdün mü?
Evet beni bile öldürdü ya.
Pratiği de mi öldürdün?
Evet. Öldürdüm.
Aa,
Oy.
Aa,
bravo kanka sana ya.
Oha ne oldu lan buna?
Ama öldürecektim.
Dora
Ben kel
Bu başka bir...
tedavi oldu kanka.
miymişim?
Bu başka...
Tedavi oldu şimdi.
gelmiş.
Bu başka bir animatroniğe döndü.
<laughs>
Öyle bir vurdum ki. <laughs> Huggy Wuggy'ye dönüştü.
Gelmiş. <chuckles>
<laughs> Aynen kelmiş aslında.
Tam, tam tedavi olduk.
Evet. Arkadaşlar başladığımız gibi hep birlikte videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Herkes toplansın, toplaşın, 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 toplaşın. Come on, come on, come on. Come on. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz. Takipte kalmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's karakterleri olarak Murder Mystery yani katil kim oynadık. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmetciğim ve Dorişkon vardı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Like atan kardeşlerime de teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.